Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tavuklu bulgur pilavı var. Bugün de bu şekilde bir yemek yemek istedim. Ve bugün çok yorgunum. Ee, ve şu an yedi sekiz akşam ve sabah yediden beri ayaktayım. Onun için böyle konuşmaya takatim yok ve bu yemekten sonra yine bir sürü işlerim var. Ve bu arada burası havalar çok soğudu. Gündüzleri güzel ama akşamları çok soğuk arkadaşlar. Yani artık yaz bitti bizim için en azından. Bismillah. Düştüm. Pilavla tavuk, tavuğun olmazsa olmaz arkadaşlar bence. Ayran.
Turşu da yakıyor şu. Bu da çok yakıyor. Anlatamam.
Bir de pilavı tavuk suyuyla yaptım mı çok güzel oluyor.
Bunu çok seviyorum ama farenjitimi e, tetikliyor arkadaşlar. Ben de bu arada pilavımı topladım. Ezan okundu arkadaşlar. O ara, ara verdim. Şimdi devam ediyorum. Gerçekten milli içeceğimiz hak ediyor yani. Bayağı güzeldi bu arada. Şimdi neredeyse tabağı yalayacağım. Ben de yani pirinç tabakta kalmayacak. Yani çok titizim. Elimle alıyorum ama kusura kalmayın. Çünkü bu bir tanesi bile çok değerli benim için. Emek var çiftçilerimizin ve bu bir tane pirince bile muhtaç insanlar var. Biliyorsunuz Fas'ta da deprem oldu. Ölenlerden rahmet, kalanlara başsağlığı diliyorum. Hiç kimse yani inşallah amin deyin siz de.
Böyle deprem gibi bir felaket başımıza gelmez. Kimsenin başına gelmesin. Temennim o arkadaşlar. Bol bol dua edelim. İnşallah bu kötü günleri atlatacağız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Abone olmayı unutmayın. Abone olana, beğeni ve yorum yapan, bildirim zilini açan arkadaşlarıma çok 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 teşekkür ediyorum. Hoşça kalın canlar.